Merhaba arkadaşlar, ELEKTRİAL kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere devre teorisi ile ilgili kompleks bir tane soru çözeceğim. Yani bundan daha karşın geleceğini düşünmüyorum sınavlarda vesaire. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle e, değerler vereceğim. Mesela V birimiz var burada. V birimiz bizim örneğin, bir dakika, V birimiz beş volt olsun. Bütün dirençlerimiz iki ohm olsun. Onu da şöyle yazabiliriz aslında. Bir yerine yazalım. Şöyle yazalım. R bir, R iki, R üç, R dört eşittir iki ohm. E, J birimiz ise e, direkt vermiyorum ben akım kaynağının ne kaç amper olacağını. R bire bağlı olsun. Yani mesela şurası I R bir akımı ise bu J birimiz iki çarpı I R bir olsun. Onun dışında V ikimiz on volt olsun. Ee, eksik bir şey yok gibi. Şimdi şöyle bir şey yapacağım bir de ben. Kolaylaşması için e, yön tayin edeceğim. Mesela V bir volt kaynağımızın artı tarafı şu taraf olsun. Ee, V ikinin ise bu taraf olsun. E, akım kaynağının yönü zaten belli edilmiş. E, şu şekilde. Şu şekilde bir yönü var. O zaman birinci çerçeveden başlayarak ben vereyim. E, işlemlerimizin volta göre pozitif çıkması için ve kolay olması için ben yani voltaj kaynağına art taraftan girecek şekilde birinci çevre akımını çiziyorum. O da şöyle I Ç bir. İkinci çevre akımını ise akım kaynağıyla aynı yönde çiziyorum. Yine aynı işaretler olsun diye. I Ç iki. Üçüncüsünü ise yine voltaj kaynağına artı taraftan giren şekilde çiziyorum. I Ç üç. Şimdi hesaplamalarımızı yaparken akım kaynağının olduğu yeri daha sonra yazmak daha faydalı. Yani bu akım kaynağının olduğu bölgeyi I Ç bir ve I Ç üç cinsinden yazmak. Yani I Ç ikiyi I Ç bir ve I Ç üç cinsinden yazmak daha mantıklı. O yüzden ben temeli oluştururken, iki bilinmeyen denklemlerimi kurarken I Ç bir ve I Ç üçe göre yazacağım. Başlayalım isterseniz. Birinci çevreye göre yazalım. Biraz küçülteyim şunu. Görebilelim.
Şöyle görünsün. Hı. Birinci çevreye göre yazarken şöyle yapalım. Öncelikle şöyle bir matris oluşturuyoruz arkadaşlar. Bunu şöyle dört parçaya böldüğümüzü düşünün. Ee, bu birinci kutucuğa ve bu son kutucuğa, yani dikeydeki ilk sütun bölümüne I Ç bir ile ilgili şeyler yazılır. İkinci bölme ise, şu bölme ise I Ç üç ile ilgili şeyler yazacağız. O zaman bizim şu şekilde olması lazım yazımımızın. I Ç bir, I Ç üç. Şimdi I Ç birin olduğu yere bakalım. Ee, ne var? R bir ve R iki dirençleri var. E, o zaman bunları yazalım. Artı R bir artı R iki. Dirençlerimizin yönü yok arkadaşlar. Bunu kafanız takılmasın. Onun dışında I Ç üçü yazalım. I Ç üçte R üç ve R dört akımlarından geç, pardon dirençlerinden geçiyor. Şimdi I Ç bir ile I Ç üç arasında bir ilişki var mı? Dirençler üzerinden. Bir ilişki yok. Yani örneğin I Ç bir ile I Ç ikinin R iki üzerinden varken I Ç bir ile I üçün yok. O zaman bu bölgelere sıfır verebiliriz. Artı diyorum. Şimdi bizim I Ç bir ve I Ç üçü yazdık. Şimdi I Ç ikiyi yazalım. Fakat I Ç ikiyi yazarken I Ç bir ve I Ç üçü dikkat alarak yazacağız arkadaşlar. Yani bununla bağlantılarını yazmalıyız ki en son bir tabloda üç bilinmeyenli bir denklem yerine iki bilinmeyenli bir denklemle kolayca halledebilelim. Bunu da şöyle düşüneceğiz. I Ç bir ile I Ç ikinin ilişkisi ne üzerinden? R iki üzerinden. Peki R ikiye aynı yönden mi giriyorlar? Örneğin I Ç bir R ikiye aşağıdan yukarıya doğru, yani şu yönde girerken I Ç iki de aynı şekilde böyle giriyor. O zaman aynı yöndedirler. O zaman R ikimiz bizim artı olacak. Artı R iki. Aa, şimdi de I Ç iki ile I Ç üçün ilişkisine bakacağız. I Ç üç ile I Ç iki aynı yönden mi giriyorlar R üçe? I Ç iki R üçe üst taraftan girerken, yani buradan, I Ç üç ise alt taraftan giriyor. O zaman ters yönden girdikleri için eksi R üç diyoruz. Artı Şimdi de e, voltaj kaynaklarımızın şeyini yazacağız. Şöyle yapalım onları da. V bir, V iki. Tamam. Bunu da yine dörde bölelim. Şu şekilde. Şimdi I Ç bire göre V bire baktığımızda, yani şu alana yazılacak orası. Artı taraftan giriyor V bire I Ç birimiz, yani üst taraftan. O zaman buraya biz e, yani şimdilik bir yazalım. Artı bir diyelim. Ee, daha sonra V ikiye I Ç üçümüz yine artı taraftan girmekte. Gördüğünüz üzere. E, o zaman biz buraya da artı bir deriz. Peki V bir ile V ikinin bir ilişkisi var mı? Yok. Yani akımlar üzerinden bir ilişkisi yok. I Ç bir ve I Ç üç üzerinden bir ilişkisi yok. O zaman buralara sıfır verebiliriz. Bunu da biz en son sıfıra sıfıra eşitliyoruz. Bunu yaptık. Daha sonra şöyle bir şey yapalım biz. Ee, hep I Ç bir ve I Ç üç baz alarak gittik ya. Örneğin I Ç iki akımını ya I Ç bir ya da I Ç üç cinsinden yazmaya çalışalım. Şöyle onun yerine şöyle bir bakalım. Ee, bu J bir dediğimiz akım, yani şu akım kaynağının olduğu akım. O neye eşit arkadaşlar normalde? iki tane I R bire değil mi? Ee, peki bu aynı zamanda neye eşit? Gördüğünüz üzere I Ç ikiye eşit. Peki iki tane I R bir, şuraya dikkat edin. Neye eşit olur? O zaman iki tane I Ç bire eşit olur. Aynı yöndeler. Aynı karenin içindeler. Hmm. Burada biz I Ç ikiyi I Ç bir veya I Ç üç cinsinden yazalım demiştik. O zaman görüldüğü üzere I Ç iki pardon görüldüğü üzere I Ç ikimiz iki tane I Ç bire eşit oluyor. O zaman tekrar mesela I Ç iki yerine iki I Ç bir yazdığımızı düşünürsek ve bunu şuradaki birinci tabloya taşıyacağımızı düşünürsek I Ç birin yazıldığı yerler nereydi arkadaşlar? Şu bölgeydi değil mi? Söylemiştim önceden. Bunu yani şu bölümü oraya taşıyacağız. I Ç biri katsayısı buranın I Ç birmiş. O zaman iki çarpı R iki burada i'yi birinci şeye ekleyeceğiz. Buradaki. Daha sonra iki çarpı eksi üç R'yi ise aşağıdaki bölüme ekleyeceğiz. Şimdi bunu yapalım.
Şöyle. Neyimiz vardı? R birimiz, R ikimiz. Şimdi e, neyi ekledik? iki çarpı R iki idi. Artı iki R iki'yi ekledik. Şöyle yapalım. Şöyle bir şeyimiz olsun o. Onun dışında bir de alta ekleyeceğiz. Yine I Ç biri ilgilendiren taraf alttan iki çarpı eksi üç R, yani eksi iki R üç. Bunları da ekledik. Ondan sonra burada zaten R üç R dört vardı. Ve burası da sıfırdı. Yine çarpı I Ç bir I Ç iki dedik. Artı dedik. Pardon, artı demeyelim. Ya da artı diyelim. Sorun değil. Şimdi V bir ve V iki nasıl dışarıya çıkar arkadaşlar? Örneğin şu yataydaki bir ve sıfırı düşünün. Buradaki bir V bir ile çarpılır. sıfır da V iki ile çarpılır. bir çarpı V bir, sıfır çarpı V iki neye eşittir? V bir eşittir. Ondan sonra alt tarafı yaparsak ise sıfır çarpı V bir, bir çarpı V ikidir. Artı şeklinde. E burası da yani açıkçası e, şöyle göstereyim ben. Yani V bir ve V iki diye çıkacaktır burası da. Yani şu yatayda, örneğin şu yatayla bu V bir ve V ikiyi çarpacaksın sırayla. Buradan bir ile V bir çarpılır örneğin. sıfır ile V iki. Daha sonra götürüp bunu burada yerine yazdım. Aynı şekilde yine bu yatayla bu dikeyi çarptım. Ve aşağıya yazdım. Ee, bu da eşittir sıfır sıfır olur. Biraz daha düzenlemeye gidelim. Şu şekilde. üç tane R iki geldi. Bir tane R bir geldi. Eksi iki R üç. Yine şöyle nokta nokta yapayım. Burası sıfır. Burası R üç artı R dört. Çarpı I Ç bir, pardon I Ç üç olacak arkadaşlar. Buralar I Ç iki demişim ben. I Ç bir ve I Ç üçe göre açıyorduk. O yanlışlık olmuş. Şöyle artı demiyorum artık. Eşittir diyorum arkadaşlar. Karşı tarafa V bir ve V iki'yi atıyorum. O zaman eksi V bir, eksi V iki oldular. Şimdi değerlerini yazmaya başlayalım.
Ee, bütün dirençler iki ohm'du. O zaman üç çarpı iki artı iki eşittir. Şurası sekiz. Aşağısı eksi dört. Yan tarafı sıfır. Şurası ise dört olacak. Çarpı I Ç bir I Ç üç eşittir. Şimdi V bir ve V ikiye bakalım. Eksilerini alıp yazacağız. V birimiz beş voltmuş. V ikimiz on voltmuş. O zaman eksi beş, eksi on diye yazabiliriz. Şimdi soru bize bir şeyi sormuyor ama bir şeyi sorsun. Neyi sorsun acaba? Genellikle ya I Ç bir yani R bir üzerinin akımından geçen I R biri sorarlar. Veyahut da buradaki I R dördü sorabilirler. Biz hmm, I R dördü hesaplayalım arkadaşlar. Şurası bir I R dört olsun. Yani ya da pardon, bu şöyle olsun. Bir dakika. Düzgün çıkması için bunu şu yönde alalım biz. Bu da I R dört olsun. Ee, gördüğünüz gibi I R dört I Ç üçe eşit. O zaman biz e, I Ç üçü bulursak I R dördü bulmuş oluruz. O zaman I Ç üçü bulalım. I Ç üç. Bunun da bulunuşu şu şekilde arkadaşlar. Demiştim ben size. I Ç bir ekseni e, şu birinci yerken birinci dik, dik yer I Ç üç ikinciydi. I Ç üçü bulabilmek için şuradaki gördüğünüz sayıları getirip I Ç üçü ilgilendiren yere yazmanız gerekiyor. Yani şu şekilde. En iyisi yapalım. sekize eksi dört. Getirdim yazdım. Eksi beşe eksi on. Bölü diyorum. Sonra aynen bunu tekrar yazıyoruz. sekize eksi dört, sıfıra dört. Bu neye eşit? I Ç üçe. Şimdi bunu yapımı da şu şekilde olur. Ee, İçler dışlar çarpımı yapıyorsunuz. Birine artı birine eksi yazıyoruz. Yani şu şekilde olanlar, örneğin şu yönde olanlar artı iken şöyleler. Tam tersi şu yönde olanlarsa eksi yazıyorsunuz. O zaman şöyle yapalım. Eksi on çarpı sekiz eksi seksen Eksi dört çarpı eksi beş yirmidir. Fakat eksilisini alıp yazacaksınız. Bu ikincisi için. Eksi yirmi dedim. Bölü sekiz çarpı dört otuz ikidir. Eksi dört çarpı sıfır sıfırdır. Eksilisini aldım. Değişmez. Sıfırın eksilisi veya artılısı önemli değil. sıfır yazdım. Burası ise eksi yüz bölü otuz iki geldi. dörde bölersem her iki tarafı eksi yirmi beş bölü sekiz ampermiş I Ç üç akımımız. Peki bu niye eksi üç çıktı? Eksili çıktı pardon şurası. Bu eksili çıkmışsa demek ki seçtiğimiz I Ç üç akımının yönü yanlış seçilmiş. Yani tam ters yönde olacak demektir. Yani şöyle göstereyim. Biz saat yönde seçmiştik ya şu şekilde. Tam tersi yönde, yani böyle olacakmış. Yine mesela I Ç biri bulmak isterseniz de yine yapabilirsiniz. Bu sefer bu eksi beş ve eksi on gördüğünüz yeri götürüp bu sekiz ve eksi dört gördüğünüz yere yazmanız gerekir. Yani I Ç biri ilgilendiren yere. Oradan da I Ç biri bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.